Herkese merhaba. Bugün sizlere yoğurt çorbası, diğer adıyla yayla çorbası tarif vereceğim. Tenceremi önce bir çay bardağı yıkadım, pirinçlerimi alıyorum. Üzerine yaklaşık bir buçuk litre kaynar suyumu ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve yaklaşık bir on dakika pirinçler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Çorbamızın terbiyesi için bir yemek kaşığı un ve bir su bardağı yoğurt alıyoruz ve iyice çırpıyoruz. Pirinçlerimiz yumuşadı. Yoğurtlu terbiyemize çorbamızın suyundan yavaş yavaş biraz ilave ederek ılıtacağız. Çünkü doğrudan koyarsak yoğurdumuz kesilebilir. Çorbamız pişerken tuzunu katarsak büyük bir olasılıkla yoğurdumuz kesilecektir. Çorbamız tamamen piştiğinde altını kapatırken tuzunu ilave edeceğiz. Şimdi yine altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve bir on dakika daha pişiriyoruz çorbamızı. Çorbamızın sosunu hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı kuru nane ilave ediyoruz. Altını kapatıyoruz. Şimdi çorbamıza ilave edeceğiz. Çorbanın altını kapattıktan sonra naneli sosunu ilave edip karıştırdım ve iki çay kaşığı da tuz ilave ettim. Çorbamız servis edilmeye hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.